Tutuyorsun fotoğrafları. Evet. Hazır değil miydi Ayşegül? Geldi.
Bu ne ya?
Bu uzay yolu. Buradan başlayalım şimdi biz. Uzay yolunu sonra şey yaparız.
Evet.
Aziz Yıldırım için ne diyeceksin hemen kısaca?
Aziz Yıldırım benim çok sevdiğim bir dostumdur. Bunu televizyonlarda da hep söyledim.
Evet.
Futbol adamıdır. Ben Aziz Yıldırım'la çok dostluğum vardır. Türkiye'de ben Aziz Yıldırım'la dostluk yaparken ben Beşiktaşlıyım, o Fenerbahçeli iddialara da girerdik. Çok eskiden futbol şube sorumlusuyken bizim dostluğumuz.
Evet.
Herkes bana Aziz Yıldırım'la tanışmak istiyordu. Ya bir gün Aziz Yıldırım'la kimler kimler. Bir gün Aziz Yıldırım'la otururken ne olur bizi de çağır, bize de şey yap falan. Yok benim nikah şahidim olur mu? Yok şöyle olur mu? Böyle olur mu falan. Çok arkada gezdiğimiz zaman bile inan diyorum film artisti gibi falandı yani. İnsanlar, başörtülü kadınlar normal gelip resim çektiriyorlar Aziz Bey'le.
Aziz Yıldırım'la.
Tabii yani yollarda, restoranlarda, her gittiğimiz yerlerde ve çok önemli adamlar masalara gelirdi, başkanım emirlerinizi bekliyoruz diye. Bir anda Aziz Yıldırım'la konuşmaktan sonra tukaka oldu.
Yalnız kaldı.
Yalnız değil, benim her zaman ömür boyu dostumdur. Ben bunu bizim programda da hep söyledim. Cezaevine bir daha girse de çok ziyaretine gittim.
Yine git.
Çıktıktan sonra çok görüştüm mü de televizyonda, telefonda çok görüştük. O beni aradı. Neredesin? Şuradayım, Ankara, orada burada denk getiremedik. Ama benim her zaman ömür boyu dostumdur.
Peki değiştirelim. Değiştirelim.
Ha, arkadaşım çok <laughs> çok eski arkadaşım. 1981'lerden. O Muğla Spor genç takımda oynuyordu. Ben Beşiktaş genç takımda. Türkiye'de futbolun bir numaralı yorumcusu.
Tamam değiştirelim, hızlı gidelim biraz. Erman'ı geçelim, konuştuk zaten, değiştirelim.
Erman Hoca, yo ona da söyleyelim. Erman Hoca da bir söyleyelim iki kelime.
Söyle tabii.
Erman Hoca bazen çok sert yorumlar yapıyor. Benim hakemliğimi de yapmıştır. Dostumdur da. Ama bazen çok Aziz Yıldırım'a şahsi olarak da çok fazla sert yorumlar yaptığı için de bazen kızıp kızıyorum ama tavrından dolayı da gittiği yoldan dolayı da tutarlı davranmasından dolayı da yani bir yola girmiş o yoldan da dönmüyor. Ondan dolayı da tebrik ediyorum ama bazen kızıyorum.
Peki. Abdullah Avcı vardı, değiştirelim.
Sinan Engin, Erman Toroğlu için çok. Abdullah Hoca asker arkadaşım benim.
Öyle mi?
Tabii ordu milli yok değil.
Başarılı mı peki milli takımda? Değil.
Çok iyi arkadaşım. Beraber bedelli yaptık. O zaman onun futbolculuğu o zaman çok üst düzey değildi Apo'nun. Biz Ordu Milli'ye ben gitmiştim. Beraber aynı birliğe teslim olduk. Orada sonra gittim geldim. Avcı yeri çok pırlanta gibidir. Futbolu çok iyi bilir. Ama dediğim gibi şu süreçte, şu dönemde şanssız bir dönemde milli takım başına geldi. Zaman tanımak lazım ama iyi bir insan.
Öyle mi? Peki devam edelim hemen.
Alex. Hacı'den sonra Türkiye'ye gelmiş en iyi yabancı.
Devam et.
Arda oğlumun arkadaşı. Çok iyi çocuk. Çok iyi futbolcu.
Devam et.
Fikret Orman eski arkadaşım. Aramız şimdi soğuk.
Soğuk mu? Niye?
Kara kedi girdi.
Ne oldu ama? Sen de Beşiktaşlısın.
Yo, işte disipline verdiler beni bak.
Beşiktaş. Abi, <laughs> o yüzden mi?
<laughs> Beşiktaş'ın başkanı bu kim?
Devam et. Adriana Lima.
Güzel bir kadın.
Güzel. <laughs> Devam edelim peki.
Neler hazırlan. Yıldırım Demirören. Ömür boyu ebedi dostum.
Ne söylersin? Öyle mi?
Evet.
Devam edelim.
Hiç mi iyi bir şey yapmadık dedim ya. Yıllardır sallıyorsun dedim biliyor musun her zaman. Hiç mi iyi bir şey yapmadık?
Öyle mi?
Bugün sert bir kendisine de mail attım. Cevap da yaz dedim. İstersen bu maili sayfandan da yayınlayabilirsin. Bir konuyla ilgili. İki İbrahim kavga etmişti.
Evet.
Ben onları kamptan gece göndermiştim. Sonra kendim affettim.
Seni mi eleştiren bir yazılar yazdı?
Bana dedi ki sen dedi istifa etmen lazım dedi. Bunlar dedi affet. Ben de dedim ki onları ben affettim. Beşiktaş başkanı veya yönetimi değil. Benim onaylamadığım hiçbir şey bu kulüpte olmaz.
Oldu.
İstersen bunu sayfandan da yayınlayabilirsin dedim. Ben affettim dedim. Yani Erman Hıncal Hoca'ya hiçbir zaman yaranamadık.
İncalı. Hadi ver, devam edelim.
Ha, çocuğumun annesi, saygı duyuyorum. Çok güçlü kadın.
Görüşüyor musun?
Tabii. Karım da gör.
Senden akıl fikir alıyor mu? Bu yatırımlara başladı, emlak yatırımlarına başladı.
Karım da. Tabii bazen yani Oğulcan'la beraber şey yapıyoruz. Karımın da arkadaşı, çocuğumun annesi. Benim için çok önemli bir insandır.
Devam edelim. İlişkin nasıl?
<laughs>
Oğlunla.
Çok iyi.
<laughs> He?
Pırlanta.
Çok çapkın oldu ama.
Yok ya, okuyor ya.
Şimdi okumayı yolladınız artık.
Okuyor. Çapkın siz magazinciler yapıyor.
<laughs> Ha.
Ya çocuk, bak bir şey anlatacağım.
<laughs> Herhalde çapkın olsun bırak.
Çok enteresan bir şey anlatacağım. Ertesi gün Kadir Gecesi Bebek'te bir restoranda sahur yapmak için bekliyor arkadaşlarıyla.
Evet.
O gün de ertesi gün Kadir Gecesi oruç tutacak. Oradan da lokmaya gidecekler.
Tamam.
Arkadaşlarla, onunla sahipleri de arkadaşı. Ya ertesi gün gazetelerde Oğulcan Engin ne yazıyor biliyor musun? Bilmem işte o dükkanda oturdu, garsonlar bekledi, içti falan diye çocuk. Ya ne içkisi, içki kullanmaz.
Yazık.
Ertesi gün oruç tutacak çocuk. Ve bunların bu ama kafeye gidiyor yazıyorlar.
Olsun canım, bunlara alıştı artık. Olcan da alıştı. Evet.
Arkadaşlarıyla oturuyor yazıyorlar. Arabası aldı yazıyor.
Sinan ve Seda Sayan'ın oğlu olunca yazılacak.
Yani bir şey söyleyeceğim.
Onun da günahı o değil mi Ece?
Çocuk rahat etmedi. Çocuk rahat etmedi.
Ece burada uyumuyorsun değil mi? Devam edelim son iki resim.
Ay. Göz bebeğimiz.
Evet.
Pırlantamız. Ama kilolu resmini koymuşsunuz, çok bozulacak.
Kızın Elif. Bu <laughs> bir de bu eski resim galiba.
<laughs> Yanakları çıkmış. Elif Galatasaraylı.
Galatasaraylı. Devam edelim, son resmi verelim.
Galatasaray'da okuyor. Galatasaray Lise'de okuyor. Bir dakika, çabuk geçilir mi ya?
<laughs>
Her şeyim. Pırlantam. O ne ya?
Liverpool.
8-0 yendiler bizi oğlum şimdi. <laughs> Ya Allah.
8-0.
8-0 evet.
He?
Çok kötü bir sonuçtu be. Kötü bir geceydi.
Peki, reklam arasına geçmemiz lazım.
Karımın resmini koymamız en önemli.
Çok açtık, çok açtık.